Yüzüklerin Efendisi Conquest'le kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. Evet, şöyle bir giriş yapalım oyunumuza. En son nereye oynamıştık? Helm's Deep'i oynamıştık. Yani Miğfer Dibini, Borkent Savaşı'nı oynamıştık. Evet, şimdi de sıramızda ne var ne var? Bakın arkadaşlar, kolay girmiyorum. Zor giriyorum. Sonra demeyin kolay da oyun bitiriyor diye. Neyse, şimdi de sıramızda Isengard var arkadaşlar. Isengard'a şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. Güneşin 3. Çağında Gondorlar tarafından kırılmaz taştan yapılmış Isengard oldukça stratejik bir konuma sahiptir arkadaşlar.
Trusting his army had destroyed Theoden's people at Helm's Deep, Saruman believed himself secure in his tower of Orthanc.
Isengard'ın en önemli yeri tam ortasında bulunan ve zarar verilmesi imkansız bir malzemeden yapılmış silah kuledir.
But the ringed walls of Isengard proved no defense against the vengeance of Ents and Men. And within Saruman's pits, many wrathful Rohan prisoners awaited liberation, while his machineries belched foul vapor.
Bu kalenin ismi Orthanç'tır ve tepesindeki çatalları nedeniyle Çatallı Kule manasına da gelir.
Above, Saruman directs his defense and marshals his sorcery, for the battle is far from certain, and now Ent and Rohirrim alike must face Saruman's wrath.
Hatta Gandalf'ı buradan fırlatıyordu arkadaşlar, bildiğimiz üzere. Ve arkadaşlar Isengard Gondor'un gücünü yitirmesine kadar kullanılmış. Fakat Gondor güçsüz olmaya başlayınca boşaltılmış ve Dunlending tarafından ele geçirilmiş. Ve daha sonra da arkadaşlar Rohan burayı ele geçiriyor. <coughs> Çünkü Dunlending'lerle pek sevmiyorlar arkadaşlar Rohanlar ve bu yüzden ele geçiriyorlar.
They once tortured our friends below! The entrance to their pits must be thrown open!
Ve daha sonra da Saruman buraya geliyor, alıyor burayı. Bir süre bundan önce 200 yıl boyunca boş kalıyor. Dunlending'den Rohanlar alınca 200 yıl sonra, ay arkadaş, dakika bir gol bir.
Our forces grow small! We must seize the pits! Swiftly, capture that entrance!
Yani ayıptır ya. 200 yıldan sonra Saruman geliyor, burayı abi ben alayım diyor. Daha doğrusu onu demeden önce bir süre kullanıyor, bakıyor kardeş burayı artık tapulamam lazım diyor, o kadar kullandık diyor ve Gondorluların izniyle burayı alıyor.
Archers! We need magic to protect us!
Ve burayı aldıktan sonra arkadaşlar gizliden gizliye Sauron'la işbirliği yapıp şey yapıyor burada, Uruk-hai üretiyor.
Slay the pit guards! Cut through to the entrance!
Zaten filminde de biliyoruz bunu. Lan! Köpek. Güzel. Alın alın alın.
We have a foothold here! Now, into the pits!
Kardeş sen orada ne yapıyorsun?
That old captain tries to rally them!
Saldırın.
Slay their leader!
Böyle bir tarihçesi var arkadaşlar o şeyin, Isengard'ın.
There, at the bottom of the ramp!
Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar böyle güzel şeyler <coughs> anlatacağım size oyunda. Kardo.
Oha! Ne yapıyorsun kardeş? Oba! Uf.
That orc captain stands in our path!
Kardeşim.
Bring him down!
Saldırın. Püskürtün şu adamı, öl lan artık. Şöyle bir dakika. Evet, burada kaç adam öldürdüğüme bakacağım.
You killed him! He was a nasty one!
Sana ne oluyor la?
Saruman's fire machine spews flames of death!
Uf, yine yandık.
Destroy that infernal device!
Ya arkadaş. Neyse ben en iyisi Gondor. Ha, şu kılıççımızı alak bari, ne yapak? Ne yapalım yani, mecburu. Evet, burayı ele geçirdik mi ya biz? Oo, ele geçirmişiz keşke. Kaybol.
Destroy the fire machine!
Vur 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 vur.
There! In the heart of the pits!
Hop. Gandalf'ı burada fena tokatlamıştı şey. Sauron. Kardeşim siz zaten sıkıntılısınız. Ok da kabul etmiyorsunuz. Ha. Kaybol. Şurayı ben bir alayım. Ben niye bu taraftan geldim ki kardeşim?
Undo the fire machine before it burns our allies!
Sen bir aşağı uç. Oo. Kaldırma lan kafanı. Beyler destek destek.
That huge machine sprays fire upon the field! Stop it!
Beyler bizim hiç mi kimsemiz yok ya? Allah Allah, bak sinirlendim şu an ya. <coughs> Güzel bir oyun başlangıcını güzel yapmıştık yani. Şu an yaptığınız terbiyesizlik. Aptal gibi niye burada duruyorsunuz kardeşim? Sen niye burada kafanı yiyorsun? Siz niye böyle öküz gibisiniz ya?
Kardeşim siz de harbi sıkıntılısınız ama. Daha anladık. Ya Allah Allah, tam büyü yapabiliyorsun kardeşim, anlıyorum yani seni.
Undo the fire machine before it burns our allies!
Ama yani daha da yeter yani bence. Seni pis Uruk-hai. La onu niye saldırıyorsun geri zekalı? Bizim adam da ayrı bir beyinsiz ya.
Destroy the fire machine!
Kaybol ya.
There! In the heart of the pits!
Ha. Hadi. Kır şunu. Güzel. Aa.
The allies will be spared now that Saruman's machine is no more!
Ölmek istemiyordum.
Wormtongue carries the key to the Tower of Orthanc! We must capture it for Treebeard!
Evet, görüyorsunuz. Seni pis yılan. Seni Assassin's'la döveceğim. Aa, hayır. Tamam, öldük.
My master Saruman.
Ben iyisi burada okçu alayım ya. Bir işe yaramıyor zaten. Okçu da, Gondor'un okçuları da arkadaş. Yani hepiniz mi okçu oldunuz ya?
The traitor Wormtongue hides there! Let us show him justice!
Öl artık. Seni grima solucan. Abi bu ne ya? Adam fake attı kafama. Sıkı sıkıya bir savaş diyorsun ha? Yakala. Kardeş sizden vuramıyorum ki ya.
You have had your mirth, but my lord bids you now yield. The traitor Wormtongue is no more!
Yakaladım seni. Evet şimdi arkadaşlar.
Fight your way up to the surface! Carry the key to Treebeard!
Saldırın. Saldırın.
Güzel. Kaç kişi öldürdüm ya? 77 kişi hala çok az ya.
You have the key! Hurry it to Treebeard!
Benim gibi... <coughs> La la la. Bunlar beni öldürüyor. Bunlar öldürüyor. Tamam. Kaybol. Saldırın. Şurayı alın artık.
Fight your way up to the surface! Carry the key to Treebeard!
Tamam direniyorsunuz farkındayım ama. Şurayı bir alın. Alınmıyormuş lan burası. Ha buradan yukarı çıkacağız ha. Tamam saldırın. Gondorlular. <coughs> Bu Ent Savaşı da arkadaşlar bizim şeyde filmde zaten yine belli ediyor.
You have the key! Hurry it to Treebeard!
Abi bir izin verirseniz.
Find the key and take it up the ramp to Treebeard!
Aa, K düştü. K düştü. Hay arkadaş ya. Abi uruklarda harbi sıkıntılı ha.
The key lies somewhere upon the ground!
Oh tamam be.
Recover it!
Aldım aldım aldım.
You have the key! Hurry it to Treebeard!
Lan ne oldu arkadaş? La biriniz vursanız bu it ölecek burada ya.
If we lose another man, we're dead! Find the key and take it up the ramp to Treebeard!
Ya ne aptal adamlara sahibiz ya. Kaybol. Oo. Tam tut orayı tut.
You have the key! Hurry it to Treebeard!
Tamam tamam tamam. Sakin olun. Gidiyorum.
The key of Orthanc.
Seni alacağım hacım.
You have done well.
<clears throat> Evet şu ent olayını da çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten.
Saruman must kill no more trees.
Kaybol.
You must find a dormant Ent and guide him into battle.
Saldırın.
We all welcome you.
Kaybol.
The march of the Ents has begun.
Varklar mı?
There are orcs shooting at us from the tower.
Saldırın.
Let us knock them down.
Saldırın entlerim.
One tower still remains.
Oo, space'e basınca can. <coughs>
You must help us destroy the watchtower.
Evet, bu sahneye de bayılıyordum ya. Yüzüklerin Efendisi'nde bu sahne harbiden efso bir sahneydi. Evet, yıkıyoruz. Yıktık.
Done.
Gelin entler, gelin, koşun.
The towers are destroyed.
Trap Saruman inside the Tower of Orthanc! Take control of the tower by capturing its doors!
Rohirric brigands, go back to your barn.
Güzel. Güzel, saldırın. Enter almışken biraz adam öldüreyim. Orada
Capture that area at the foot of the tower!
tutun. Korumaya alın her yeri.
Isengard is ours!
Oba.
Saruman's end is near!
Yardıma geliyorum.
Our bravest warrior must now enter the tower and deal with him!
Evet. Evet, Sauron abimiz. Saruman, pardon, Sauron diyorum ya. Saruman abimiz sıkıntıya geldi. Kardeş ne oluyor diyorlar. Geliyorum. Evet, hero almamız lazım burada. Ve hangi hero? Oo, Gandalf.
I am Gandalf, Wild Wood demons!
Ak Gandalf'la yolumuza devam ediyoruz.
Saruman hides inside, atop the stairs!
Servants without number.
Anam, adam ölecek lan. Koskocaman Gandalf'sın sen lan. Şunu öldüremiyorsun. Oo.
I shall defeat you all.
Geliyorum Saruman.
You know that.
Seni ak pislik büyücü.
Brave the tower and slay that traitor Saruman!
7 havarilerden birisin. Ama adamlık niye diye bir şey yok, gel buraya. Adaletle tanış Saruman. Tamam, tanışma, tanışma.
The Eye of Sauron is watching you.
Oo, Gandalf da iyi ama. Gel buraya. Gel buraya.
You waste your strength, fool!
Lan!
The stairs is the easy part.
Hayır!
Dealing with Saruman might prove more difficult.
Hayır, kılıcı niye kullanamıyorsun aptal Gandalf? Oo. Oo, kullanıyormuş la adama la, boşuna laf söyledik. Boşuna Gandalf değil kardeş bu.
Saruman cannot escape! We have triumphed!
Ak Gandalf bu. <coughs> Evet. Böylelikle Isengard bölümümüzde bitirmiş olduk arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir yıl geçti, hala iyileşeceğim lan. Neyse, burada bitiriyorum. Diğer bölümde tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
His power shattered, Saruman could not prevail against the courage of his arrayed avengers, and in the end, his betrayal was avenged.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir Isengard Savaşı'nı daha geride bıraktık. Evet.
Treebeard now serves as master of Orthanc, and the pits of Isengard have been cleansed of Saruman's filth.
Burayı da izledikten sonra direkt bitireceğim arkadaşlar.
But the Dark Lord's power has not been broken.
Evet.
For Saruman served merely as a pawn, a distraction to weaken Gondor's borders.
Saruman Sauron'a bir taraftan tekme vurduk.
Within Mordor, the armies of Sauron grow, and his war has hardly begun.
Güzel bir tarihçesi var ama arkadaşlar Isengard'ın. Gondorların, yani çoğunuz belki bilmiyorsunuzdur Gondorlular tarafından yapılıp yapılmadığını falan. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi bekliyorum.
To the north, the mines of Moria also grow.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.